Kıymetli izleyenler, kamu işçileri, memurlar ve sağlık çalışanları ayrı ayrı farklı şehirlerde geçinemiyoruz eylemleri gerçekleştirdi. Kamu çalışanları devam eden zam pazarlığından dolayı kendilerini temsil eden işçi sendikasına yüklenirken memurlar ise ek zam talep etti.
Bir hissedar da Beyhan Önder.
Yaklaşık 700 bin kamu işçisinin gözü toplu iş sözleşmesiyle belirlenecek zam pazarlığında.
Şimdi dün verdikleri rakam %30 refah payına beraber diyor ki biz %30 memura diyor verdik refah payından %30 verdik, işte refah payı orada 13 küsür, öbüründe ücretti zannediyor. Bize diyor size de aynısını teklif ediyoruz. Dedik yok.
İşçi sendikasının talebi %45 zam, hükümet ise 6 aylık %30 zam ve taban aylık olarak 11.500 lira teklif etti.
İşte verdikleri 30, 11.500.
Teklif edilen ücret işçiler tarafından karşılık bulmadı. Zam pazarlığı sürüyor fakat kamu işçileri kendilerini temsil eden Türk İş'i protesto etti. Türk İş'in pazarlık masasında işçileri enflasyona yenik düşürdüğünü dile getiren işçiler sendikanın haklarını savunmadığını öne sürdüler.
Sadece TÜİK rakamlarıyla verilecek zamların birkaç ay içerisinde eriyeceğini defalarca tecrübe etmiş insanlarız. Ve buna bugün yeter diyoruz, yeter diyoruz, yeter diyoruz arkadaşlar.
Memurlar da soğanlı geçinemiyoruz protestosu yaptı. İzmir'de memurlar maaşlarına ek zam yapılmasını istedi.
Memurun ekonomik kaybı her geçen gün artmıştır.
Geçinemediklerini dile getiren memurlar sembolik protestolarında temsili gelin ve damat için takı töreni düzenledi.
Bu da maaş bordrolarını sandığa atıyoruz arkadaşlar. Seçim arefesi olması hasebiyle.
Protesto olarak memurlar gelin ve damada takı olarak altın yerine fiyatı giderek artan soğan taktılar.
Memurun ekonomik kaybı her geçen gün artmıştır.
Memurların yanı sıra sağlıkçılar da eylemdeydi.
Herkese teşekkür ederiz.
Eskişehir'deki sağlık çalışanları da geçinemediklerini dile getirerek şehir hastanesi önünde seslerini duyurmaya çalıştılar.
Hiç kuşkunuz olmasın. Buradan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Güzel günlerin bizi beklediğini, baharı hep birlikte karşılayacağımızı.
Sağlık çalışanları da güvenceli kadro talebiyle birlikte ek zam istediler.
Biz de sizler gibi bu ülkenin emekçileri olarak, artık da yoksullar olarak ne yazık ki geçinemiyoruz. Evet, gerçekten geçinemiyoruz. Gecemizi gündüzümüze kattığımız halde geçinemiyoruz. Ücretsiz ve nitelikli sağlık hizmeti almak.